ishq ka rang safed.
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Herkesin önünde oğlunu nasıl tokatlarsın?
Kes sesini Saku. Onu sen şımarttın, bu hale sen getirdin onu. Bak, ben yaşadığım sürece kimsenin hayatını mahvetmene izin vermem. Ne o kızla ne de ailesinin duygularıyla oynayabilirsin. Anladın mı?
Baba, ne söylüyorsun sen? Hem bunca zamandır neredeydin? Ama iyi ki de geldin. Seni gördüğüme çok sevindim. Neden onun hayatını mahvedeyim ki baba? O benim karım. Ben onu çok seviyorum.
Öyle mi? Demek o kız senin karın ha?
Evet karım.
O halde öteki kim peki? Bak ona bir. Gerçek şu ki burada gördüğünüz bu kadın Raca'nın ilk karısıdır. Ve kucağındaki çocuk da onun oğludur. Yani benim torunum.
Hayır, bu doğru değil. Neler söylüyorsun baba?
Demek baban yalan söylüyor. Fotoğraf yanında mı amca? Teşekkür ederim. Hepiniz bakın. İşte bu onlara ait. Bu Raca ve karısının düğün fotoğrafı. Büyük baba, teyze, bu senin oğlun değil mi? Dhaani ve ben size komplo kurduk, öyle mi?
Hadi. Durma, bu fotoğrafın da sahte olduğunu, benim uydurduğumu söyle bakalım.
Doğru söylüyorum. Bunlar yalan. Yalan diyorum. Hepsi yalan. Bu korkunç bir yalan Şalu. Babamı kandırıp yalan söylemeye zorladılar. Sen de biliyorsun Viplav ve Dhaani bizim birlikte olmamızı istemiyor. Beni dinle. Bana inanmak zorundasın Şalu. Büyük baba, ben bu kadını tanımıyorum. Bu çocuk benim çocuğum değil. Unutmuş olamazsın. Dhaani ve Viplav bana komplo kurmuştu. Lakshmi bana tuzak kurmaya çalışmıştı. Bu da aynı şey. Asılsız delillerle bana iftira ediyor, hayatımı mahvetmeye çalışıyorlar. Ben doğruyu söylüyorum.
Hayır, hayır Şalu, hayır. Onun tek bir sözüne bile güvenme. Hiçbiriniz.
Hayır Şalu, bana inanmak zorundasın canım. Ben seni çok seviyorum. Sen benim her şeyimsin.
Bunu bana nasıl yapabildin? Oysa ben seni tüm kalbimle sevmiştim. Sende hiç insaf yok mu Raca? Bana ihanet ettin. Beni oyuna getirdin. Çıkarların için beni kullandın. Duygularımı hiçe saydın. Bunu nasıl yaparsın? Demek öyle. Bu kadın yalancı ha? Bir yalancı varsa bu sadece sensin. Yalancısın. Zavallı kadının gözyaşları her şeyi söylüyor. Bu senin çocuğun, o senin çocuğun. O senin çocuğun. Ben sana ne yaptım?
Bayım, lütfen bizi affedin. Bize söylenen...
Biliyorum. Bir iş için Kampur'daydım. Her şeyin sorumlusu bu. Onun hırsları, açgözlülüğü yüzünden yuvam yıkıldı. Hayatım mahvoldu. Büyük oğlum hayata küstü. Küçük oğlumsa kumarbaz ve sahtekar oldu. Ben de üzüntümle başa çıkabilmek için ayyaşın teki oldum. Keşke sana başında yardım edebilseydim. Affet beni kızım. Ama seni böyle görmek beni mutlu etti. Sana değer veren, saygı duyan bir ailem var. Ve kocan. O seni gerçekten seviyor kızım.
Ne saçmalıyorsun sen? Ben senin oğlunum ama sen o duldan yana taraf oluyorsun.
Kes sesini, haddini bileceksin Raca. O senin yengen.
Ne yengesi baba? Ne yengesi? O gece benim sözümü dinlemiş olsaydı abim kollarımda ölmemiş olacaktı. Bugün hala hayatta olacaktı. Beni terk edip gitmeyecekti. Ama Dhaani...
Artık başka bir delile ihtiyaç yok. Herkesin önünde suçunu itiraf ettin. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Yalan söylemeyi bırak Dhaani. Daha ne kadar yalan konuşacaksın?
İşte. Evet, kanıt. Ha? Hepiniz bakın. Elindeki şişeyi görüyor musunuz ha? Her şeyin kanıtı. Küpteki suyun içine alkol karıştıran sendin. Bunu sen yaptın. Sen yaptın.
Tamam. Gerçek kimliğimi görmek istiyorsunuz değil mi? Ama önce size bir şey söyleyeyim. Burada olmamızın sebebi biri bizden bunu istediği için.
Sen bir günahkarsın. Cezanı çekeceksin Raca. Durmayın. Verin şu ahlaksızın cezasını, verin. Acımayın ona. Verin cezasını, verin.
Yeter! Durun! Durun! Sizin neyiniz var böyle? Niçin ona şiddet uyguluyorsunuz? Cezasını adalet verir. Siz ellerinizi kirletmeyin. Büyük baba, Raca herkesin önünde suçunu itiraf etti. Buna herkes şahit. Hemen polisi ara. Gereği neyse onu yaparlar.
Ben polise haber vermiştim. Şu an yolda olmalılar.
Götürün onu buradan. Hadi.
Yürü, hadi bizimle geliyorsun.
Seni alçak günahkar.
Abi, lütfen sen beni affet. Ben çok büyük bir hata yaptım. Senin sözünü dinlemedim. Sen beni uyarmaya çalıştın ama ben senden sürekli şüphe ettim abi.
Bunun için çok utanıyorum. Bağışla bizi.
Siz de bizi bağışlayın peder. Bir şey bilmeden sizi eleştirdik, suçlamaya kalktık. Hepimiz Viplav'dan ve sizden özür diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Evet peder, sizden af diliyoruz. Bay Viplav, al bunu. Bu küpteki su. Törenimize kaldığımız yerden devam edelim. Yüce Tanrım sen bizi koru lütfen. Buyurun bu taraftan peder, hadi hep beraber.
Tamam.
Uzak durun benden. Hepiniz geri çekilin. Dhaani! Sen benim hayatımı mahvettin Dhaani!
Viplav!
Raja!
İstemeden oldu. Sen affet beni.
Defol git buradan!
Durun, durun, durun dedim. Oğlumu nereye götürüyorsunuz ha? Oğlum iyi, bir şey yok. Onu götüremezsiniz. Benim oğluma bir şey olmaz.
Bayan, izin verin, hasta için gereğini yapalım. Çok kan kaybetmiş. Hayati tehlike var. Lütfen.
Herkes nereye gitti? Viplav nerede?
Bay Viplav'ı hastaneye yetiştirdik.
Sen nereye gidiyorsun?
Eve uğrayıp tören için çiçek alacağım.
Tören için mi? Büyük babam niçin tören yapmaya gerek duysun? Viplav.
Şalu, Dani'yi ara, hastanede olduğumuzu söyle. Meraktan ölmüştür.
Yengeme haber vermeye çalıştım ama ulaşılamıyor.
Tekrar dene.
O cadıyı buraya getirme sakın. Yapma bunu. Şu an değil onun yüzünü görmek, ölüsünü bile görmek istemiyorum. Hayır. O cadının oğluma zarar vermesine daha fazla izin vermeyeceğim. Asla. Hayatına girdiği günden beri oğlumun başına gelmedik şey kalmadı. Çektiklerimin tek sebebi o. Her şey o sebep oldu. Oğlum onun yüzünden bu halde.
Böyle söyleme. Dani kime ne yaptı ki?
İnancını koru kızım, her şey yoluna girecek.
Hayır anne. Hiçbir şey düzelmez. Benim Tanrı'dan tek bir dileğim var. O da cadı kılıklı oğlumun hayatından çıksın istiyorum. Hep bunun için dua ediyorum. Oğlum ne güzel yurt dışına gidecekti. Ama o cadı bin bir oyunla ona engel oldu işte. Belli ki canını alana kadar da durmayacak. Zavallı oğlum onun yüzünden ölümle pençeleşiyor işte. Sen söyle bana anne. Sen söyle. Yanlış mı söylüyorum ha? Söylesene. Neden susuyorsun şimdi ha? Söyle. Hadi söyleyin. Baba haksız mıyım? Viplav'ı bu hale koymadı mı? Viplav'ın hayatına girmemiş olsaydı Raja evimizin kapısının önünden bile geçmeyecekti. Her şeyin tek sorumlusu o.
Güçlü ol kızım. Her şey yoluna girecek. Göreceksin. Viplav iyileşecek. Bir şey olmayacak. Yalvarırım iyi şeyler düşün. Tanrı'ya olan inancını koru.
Oğlum orada canıyla boğuşuyor anne.
Yalvarırım.
Ne yapmam gerek? Hiçbir şey bilmiyorum. Öyle çaresizim ki.
Oh, her şey yoluna girecek kızım.
Anne.
Göreceksin canım.
Doktor, torunum nasıl oldu? Onu görebilir miyiz?
Hayır, şimdi olmaz. Buna izin veremem. Hayati tehlike devam ediyor. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Yara derinde olduğu için fazla kan kaybetmiş. Henüz tehlikeyi atlatamadı.
Doktor, benim kanımı alın. Ben onun annesiyim. Ne kadar lazımsa alın.
Bayan, lütfen sakin olmaya çalışın. Beklemeye devam edin. İzninizle.
Tamam doktor, tamam. Her şey yoluna girecek. Tanrı'dan umut kesme.
Ay yüce Tanrım, sen benim oğlumu koru. Başkalarının günahlarını ona ödetme. Yalvarırım Tanrım.
Babaanne.
Dani.
Viplav. Viplav nerede? Geç kaldığım için bana kızmıştır biliyorum. Ama ben onu sakinleştiririm. Onu hemen görmem lazım.
Dani dur. Dur bekle kızım. Dur canım.
Babaanne. Niçin ağlıyorsun? Ha? Torununu en iyi sen tanırsın. O ne kadar cesur bilirsin. Şaka yapıyor biliyorum ama böyle şakaları çok sever. Birazdan buraya gelir. Başını omzuna koyar ve gönlünü almaya çalışır. Öyle değil mi? Evet büyük anne. Şalu. Üzülme canım. Senin abin çok kuvvetlidir. Ona bir şey olmaz. Endişe etmene gerek yok. Ona bir şey olmayacak. Anne. Hayır. Hanımefendi, biliyorum. Bu bana yasak. Sana anne dememi istemiyorsun. Bu hakkım yok benim. Ama sen onun annesisin. Ve Viplav'ın şu an en çok sana ihtiyacı var. Senin dualarına.
Biliyorum. Annelerin duası mucizeler yaratır. Viplav'a bir şey olmayacak, o iyi olacak.
Ay, ne yapıyorsun?
Uzak dur! Yaklaşma bana. Benden uzak duracaksın. Oğlumdan uzak duracaksın. Uzak dur bizden. Uzak dur artık. Uzak dur dedim.
Babaanne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.